Şeytan, insanın apaçık düşmanıdır. Onun amacı, insanları doğru yoldan saptırarak Allah'tan uzaklaştırmaktır. Ancak Allah, şeytanın yöntemlerini Kur'an'da ve Peygamberimizin sözlerinde bizlere açıkça bildirmiştir. Bugün, bu 6 işarete dikkat! Şeytan seni tuzağa düşürüyor diyerek şeytanın insanları kandırmak için kullandığı sinsi yöntemleri konuşacağız. Eğer bu işaretlerden birini fark ediyorsanız, dikkatli olun. Hazırsanız başlayalım. Birinci, namazı ihmal etmek. Namaz, bir müminin Allah'a en güçlü bağlarından biridir. Allah Kur'an'da şöyle buyurur: Şüphesiz ki namaz, insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Şeytanın ilk hedeflerinden biri, insanı namazdan uzaklaştırmaktır. Namazı ertelemek, terk etmek ya da önemsiz görmek, şeytanın insanı yavaş yavaş Allah'tan koparma planının bir parçasıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle buyurur: Kişi ile küfür arasında sadece namazı terk etmek vardır. İkinci, günahları küçük görmek. Şeytan, günahları küçültüp önemsiz göstererek insanı daha büyük günahlara sürükler. Kur'an'da Allah şöyle buyurur: Kim zerre kadar bir hayır işlerse onu görür. Kim de zerre kadar bir kötülük işlerse onu görür. Peygamberimiz ise şöyle der: Mümin, günahlarını üzerine yıkılacak bir dağ gibi görür. Facir ise günahlarını burnuna konmuş bir sinek gibi görür ve onu hemen kovar. Üçüncü, kötü arkadaşların etkisi. Şeytan, insanı kötü arkadaşlar aracılığıyla etkileyip saptırabilir. Allah Kur'an'da bu durumu şu şekilde bildirir. O gün zalim kişi ellerini ısırır ve şöyle der: Keşke falanı dost edinmeseydim. Peygamberimiz de şu uyarıyı yapmıştır. Kişi arkadaşının dini üzerinedir. O halde kiminle dostluk ettiğinize dikkat edin. Kötü arkadaşlıklar insanı Allah'tan uzaklaştırır ve günaha sürükler. Dördüncü, harama karşı duyarsızlaşmak. Şeytan, insanları helal ve haram sınırlarını karıştırarak aldatır. Allah, Kur'an'da şöyle buyurur: Helal ve temiz olan şeylerden yiyin, Allah'tan korkun. Peygamber Efendimiz de şu uyarıyı yapar. Helal bellidir, haram bellidir. İkisinin arasında şüpheli şeyler vardır. Bu şüpheli şeylerden sakınan, dinini ve ırzını korumuş olur. Haramlara karşı duyarsızlaşmak, insanın maneviyatını zayıflatır.
Beşinci, nefsi sürekli tatmin etme çabası. Şeytan, insanın nefsini sürekli tatmin etmesini ister. Kur'an'da şeytanın bu sinsi planı şu şekilde açıklanır. Nefis daima kötülüğü emreder. Nefsin sürekli arzularını yerine getirmek, insanı Allah'tan uzaklaştırır ve günaha sürükler. Altıncı, Allah'ın rahmetinden ümit kesmek. Şeytan, insanlara sürekli günah işlemelerini telkin eder ve ardından "Sen artık Allah'ın affını hak etmiyorsun" diyerek onları ümitsizliğe düşürür. Ancak Allah, Kur'an'da şöyle buyurur: Ey nefislerine zulmetmiş olan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Şüphesiz ki Allah bütün günahları bağışlar. Allah'ın rahmetinden ümit kesmek, şeytanın insanı karanlığa sürüklemek için kullandığı en büyük tuzaklardan biridir. Unutmayın, şeytan insana düşmandır ve onun amacı bizi Allah'tan uzaklaştırmaktır. Bugün bu 6 işareti öğrenerek farkındalığımızı artırdık. Eğer bu işaretlerden birini hayatınızda görüyorsanız, hemen kendinizi düzeltmek için harekete geçin. Çünkü Allah bizleri her zaman tövbeye ve doğru yola çağırıyor. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.